Merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda artık eski bu aslında yeni bir seri, neden yeni bir seri? Biliyorsunuz benim daha önceden bir bölümüm vardı 72-73. Seviyelerde. Artık en baştan başlayıp en sona kadar gideceğim arkadaşlar. İsmim Kaan, şu an sol üstte görebilirsiniz. Klan falan kuracağım. İnşallah sizden katılımlar gelir. Onun dışında ikisinden de video gelecek ama ikisi ayrı gruplarda olacak. Nasıl ayrı gruplarda olacak? Şöyle diyeyim size. Bak Beşiktaş öne geçmiş son dakikada. Birisi bir olurken 73. yani sonradan başladığım bir olurken bunu iki yapacağım. Bu tabii ilk olacağı için. Şu an klanım yok. O kadar fakirim ki. Eski oyunumu özlemedim değil. Birazcık para kasalım. Pardon. Seni şuraya koysak iyidir. Bir bunu alalım. Köy binamda 2 rezilliğin son perdesi olarak. Yeni başlayanlar için de artık inşallah benden iyi kanallar tabii ki de var. Şunu biraz kasılmak istiyorum. Buna bir taş vereceğime veririm daha iyi. Hemen neden bitireyim? Aa, 10 saniye için. Kendimi parçalayamam. Hah, bitti. Niye taş vereyim ki? Enayi miyim ben? Ey Allah'ım ya. Sen değil çocuğum. Senin daha sıran var. Burası bitti. 5 dakika. 2 taş. Bitirildir 2 taşsa. Hem de 5 dakika. Ay senin var ya. Ay senin var ya. Ha. Tam yerini buluyor. Evet, sizden gelecek kasmalara göre abi kasıyor falan derseniz uygulamayı değiştireceğim. Paralı maralı bir şey alacağım. Kendimce bir uygulama. Tabi sizin tavsiyenizi de bekliyorum. 5 dakikalıkları bitireceksiniz. Şu en köşeden böyle.
En sevmediğim zaten şey bu. Gitti ya. Çok pahalılaşmış. Hem de çok. Arkadaşlar klan yılbaşında kazıklıyor. Tabii bunu yaymayan elden yere. Tamamdır. Bu kaç bin? 10.000. Arkadaşlar klanıma sizi bekliyorum. Ama lütfen gelin. Klan oluşturamıyorum. Bir klan katılayım. Ne yapalım? Aklıma bir şey gelmiyor. Ya şuradan herhangi bir üyeleri çok olsun, eğlenceli oluyor. Bunu istemiyorum. Klan seviyesi yüksek olabilir. Fark etmez. Şuna bir Türk iş yapalım ya. İngilizcem birazcık kötü olduğu için her şeyi çok mükemmel çeviremiyorum. Kendimi anlıyorum ama videoda anlatmak zor olur şimdi. Şunu da silelim de. Şu 41. Bunun yarısı fazlası şey ama ya. Pardon. Maç bitti şey gelecektir. Hepsi 50-50 neden veriyorsun ki? Aa, 29, 31 buna giriyor. Bunun hepsi çize. 48 mi la? İyi gidiyor. Bozma bozma. Birazcık bozdu. Daha sapıttı ya. Sen sapıtma Allah'ını. Sen daha baştan sapıttın. 3'e savaşçıları. Ben de şubeme. Şuna girelim artık ya. İnşallah bebe yoktur. Bu ne şimdi? 4. seviyenin ben de çok farkmış gibi söylüyorum ama. Şunun ismi güzelmiş, buna gireceğim ya. Klan savaşı yapmazlar zaten. Yapsalar yeniliyiz.
İsteği de yapalım. Bana büyük gönderemiyorlar değil mi la? Ya yapayım böyle işin içine ya. Videonun tamamı gitti ya. Vallahi gitti ya. Ben niye sen alayım ya? Neden yavru konuşuyorum ya? Of ya. Bunlar parayı çek. Bana 1,5 yeter. Bitiremem tabii ki de. Oyunu şu kalkanları ya var ya. Şu kalkanlarda bayağı bir saçmaladılar. O yüzden buna yakında büyük bir güncelleme olduğu için, en büyük bir güncelleme olduğu için bence yakında gene gelecek. Yani kalkanda çok saçmaladılar. Yani o yüzden bence 10 taşla bile 24 saat bekleyeceğim, 23 saat. Bunları çok saçmaladılar. Evet. Hemen gidiyormuş. Ay yine yaptım ya, salaklık yaptım. 500 taş. Oyunun 7. köy binası olduğunda alacağım. Ki Barbar Kralı hemen alayım. Aa bu ne la? Aa ne olacı? Güzel şeker meker bir şeymiş. Yani dediğim gibi bu videoda fazla bir şey yapamadım arkadaşlar. Bu yeni seri olacak. Ya çok fazla seri yapamadım zaten. Arkadaşlar ben yavaştan bitireyim videoyu. Yani bu sadece bilgi vermek için değil, videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun bana yeter.